Herkes burada mı?
Buradayız buradayız.
Gürsel yok yine. Gelen olacak. İşaretimi alıyoruz.
Alo. Abi ben geldim, buradayım zaten.
Hemen gel. İşaretimi atlıyoruz.
Atla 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 atla. Ya ben kulaklığı kulağımdan çıkarttığım zaman kulak ses gidiyor yani.
Anladım. Normal. <laughs>
Dolu gelen var yalnız.
Yes, bizim oraya gelmez. Onlar ileri gider.
Geliyor. Tamam. Sol tarafa 5 kişi atlıyor lan.
O şeyler konteynerlara gider. Genelde pro oyuncuların hepsi karşı damlı evlere gidiyor. Bizim indiğimiz yere gelmez. Aynen bak.
Bizim girdiğimiz yere kimse gelmiyor değil mi? Aa geliyor işte, sağımızda dolu adam var.
Onlar şeye gidecek. Karşı binalara gidecek.
Onlar şuralar alacak onlar.
Gelmezler. Karşıda büyük harp çıkacak. Zıplayalım çıkalım.
Yo birebiriz ya, bir takıma bir takımız.
Yok abi ben burada savaşmak istemiyorum ya.
Burada bir takıma bir takımız ya.
Ya Yasin cidden benim eve mi geldin ya?
Ya
Ben gelmedim. Sen benim eve geldin.
ben burada savaşmak istemiyorum abi.
<laughs> Burası benim.
O evin içinde olan benim.
<laughs> Neyse tartışmayacağım seninle. Ben bu sefer boost'umu fullleyeyim de. Kar 98 var Yasin alt ayağımda.
Ne diyeyim hemen ben de I'm sorry diyeyim sana.
Hemen I'm sorry de, hemen özür dile.
Aa,
Hangi babayı sıkan ya?
ben sıkıyorum da şeye sıkıyorum ta. Konteynerlara.
Vuramayacaksan niye sıkıyorsun? Tahrik etme milleti.
Niye vuramayayım abi ya? Sen benim ne zaman vuramadığımı gördün ya.
Ya bırak Yasin, seni hepimiz tanıyoruz. Yasin demişim Yüksel.
Burada MP5 var abi.
Aldım. Bu harita hep MP 3. MP5'te karşılaştım şu an. O
Adamlar 3x 4x'i bir takıyor, iyi tarıyor yani 3x'te.
değil.
MP5'e.
Aynen.
Abi MP5 efsane ya. Hastasıyım ben.
Haritaya bakıyoruz. Elimize veriyorlar. Tamamdır.
Abi her seferinde mi terse düşerim ben ya ben.
He ya, niye böyle pis bir yere verdik ki? Hayır, bu map'te alınacak yer de yok biliyor musun?
Var var.
Şu evi alacağız mecbur.
Hayır şurası. 3 numara bak tam.
Hangi?
3 numara.
Abi sen manyak mısın ya? Nereden geldiği belli olmayan mermilerle mi uğraşıyorsun?
Orası efsane. Hayır orası tepede kalıyor. Efsane orası.
Abi ne tepesi? Orada nereden geleceğini görmüyorsun düşmanın. Vietnam ormanı gibi yer seçiyorsunuz. Ne sağını görüyorsun ne solunu. Etrafın açık olacak kanka.
Orası işte çok açık etrafın.
Ya bırak senin yer seçmen. Allah'tan sen komutan mumutan değilsin ya. Asker boku yemiş yemin ederim.
Ne çok güzel.
Kore Savaşı gibi sikerlerdi bizi.
<laughs>
Onu bunu boş ver de Salih ne yapıyor nerelerde?
Salih'i çoktandır görmüyorum ya. Yazın tatilde buluşacağız ama şimdi bu aralar görüşmedik. Ne yapıyor? Harbiden iyi söyledin. Yarın ararım onu.
Ara ara benden de selam söyle.
Yazın tatilde beraberiz ama.
Bu sağ tarafımız yavaş yavaş bize yaklaşacak beyler. Bilginiz.
Bence de.
Ben hazırım ki sizi bekleyelim.
Hadi gidelim.
Hazır olan çıksın abi arabayla. Kalkan göremedim ya. Bir kalkan görsem.
Allah belasını versin. Bir tutamaç bulamadım ya.
Alana mı?
Beyler çıkmamız lazım.
Bakalım.
Tutamaç kim istiyordu buldum.
Ben istiyorum abi.
Tamam aldım. Neden ben buz bulamadım yine ya? Arabada bulamadım ya.
Araba şu yolun üstünde oluyordu.
İki kişilik var bir tane.
Alın onu. Al iki kişi. İki.
Motosiklet var. Motosiklet var. Gel. Önüme girsen.
Biz motorda gidiyoruz. Benim yanımda olan kim?
Ben tutamaç atar mısın?
Beyler şu evlerde olacaktı. Evlere bakın. Şurası.
Tamam ben baktım oraya.
Bin baba.
Tutamaçı bir alayım. Alamadım tutamaçı. Aha aldım.
Araba var, geri gelsene.
Gördüm.
Ha burada araba yok la. Burada araba çıkmadı hacı.
Çıkmadı mı?
Yok.
Çıkmadı abi. Başaramadık abi.
Tamam geliyoruz. Geliyoruz.
Yo tamam. Biz buluruz araba ya.
Dağa çıkın. Önümüzdeki dağa çıkın. Aramızdaki dağa çıkın hızlı bir şekilde.
İşte.
Ben birinizi alacağım.
Ha, burada bir tane de araba var ya.
Hakan baba gel. Geliyor geliyor. Bizim kalacak bin. İstiyorsan o arabaya bırakayım, arabayla gel sen.
Ne yapıyorsun?
Ne olur ben de arabayı alayım devrilmeyelim.
Yasin abi nereye gidiyor? <laughs> Heh.
Rozhok'tan geçersek ölürüz ama deneyelim mi? Yasyana'dan geçelim ya, gelin. Ölmeyelim.
Yasin abi silahları ne?
MT5.
MK12 mi? Arabaya 8x koydum istersen. Bu yolun üzerinde araba çıkacak abi.
Alırım ben.
Beni de ona bırakır mısın sana zahmet? Ha, ileride. Solda bak ileride.
Ya burada bir tane daha var. Bir sürü araba çıktı ya.
Tamam abi. Teşekkürler.
Hadi beyler. Hatta şurada durayım ya.
Aslında buradan da geçebilirdik de neyse.
Nereye vereceği belli olmayan bu alanda.
Burası boş gibi ya.
Önümüzden bir işaret fişeği mi attılar?
Çıktım gidiyorum.
İşaretledim, eve geçiyoruz. Diyeceğim dur. Geçmeyin.
Şuraya. 3 numaraya gidiyoruz. 3 numaraya gidelim mi?
Polyana'dan gelen var mı?
3 numaraya gidelim mi?
Ya.
Bir alo bir teyit istiyorum. 3 numara.
Olur mu? Bilmiyorum ki. Orası neresi ya?
Çok
Yine dışarıda
Ha,
güzel orası.
kalıyor.
evet, şuraya, aynen 4 numaraya geçin. Orası güzel. Coverlı.
Atla.
Gürsel eve bak bakayım bir.
Bakacağım bakacağım dur.
Beyler burada bir araba daha var. Onu da alın.
Boş ev.
Hemen geç. Gürsel aman sakat iş yapma dur. Dur.
Tamam abi bir geç sen. Ben arabayı park edeceğim.
Korkutuyorsun beni kanka. M24 olan var mı? Gürsel üst kata attım sana şeyini, kabzanı.
Şey burada ha.
Yok, bende var abi, aldım onu.
Dikey kabza, dikey kabza mıydı? Dikey neydi?
Dikey tutamaç.
Tamam.
Tamam, özür dilerim.
Dikey tutamaç. Aldım. O var o bende tamam. Aldım abi onu. Bir de
Namlucu freni atıyorum buraya.
nereye attın?
Ne?
Araba araba araba.
Hani?
Tepede gidiyor bak.
556 lazım.
Biri şu eve geçsin diyeceğim.
Geçeceğim ben. 556 lazım çünkü bana. Bol miktarda.
Var mı? Yok tabii ki. Şaşırmadık.
Şey nerede bizimki? Hakan?
6x var orada.
Hakan orada.
Buradayım ben.
Kalkan var mı beyler o evde?
Yok.
Yok.
6x var aşağıda. Yok abi.
Altı.
556 yok burada. <laughs> Arabayı niye içeri almadınız?
Şey değil ya. Of be. Ulan yemin ederim güzel. 10 numara 5 yıldız yer seçtin ya. <laughs> Yasin Baba bomba geliyor aşağıya.
4 tane araba var. Helal olsun bize. İkinci silah için 90.
Bak buradalar bakın.
Orada SLR vardı.
Gördünüz mü?
90, 60, 150.
Bak tam buradalar.
Tam neredeler abi?
Nerede?
Sarı diyor.
İçinden vurdum iki kişi.
En son iki vurdum iki kişiye.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Sis attılar oraya. Geliyor bakın. Geliyor. Geliyor.
Buraya şey bırakıyorum abi de. SLR alacağım ya.
Ya hikaye selam mesela alma ya.
Abi mermim yok. Mermim kalmadı ya. Yanakta yana da varmış.
Atıyor ha benim olduğum yere ama denk getiremedi.
Neredesin?
İçeri benim yerde.
Ağzıma sıçtı.
Nereden attılar?
İşaretledim yerdeler. Yeni geldi takım. Diğer evde kask var mıydı? Hakan senin orada.
Gördüğüm yoktu, bakayım bir daha.
Ya ben Ace alsam. Ace alacağım.
Bir seviye var.
Ace alıyorum. Bir dakika, bir saniye. Nasılsın abi?
Gel gel, var burada. Yanımda üst katta.
Tamam beyler siz cover alın, ben karşıya geçiyorum. Altta mı üstte mi Hakan baba?
Üste üste üste. Yanımda. Buradan camdan gösterme, burayı kesiyor.
Abi şuraya araba çıkarttılar.
Sadece kafamı gösterirsem kafamdan vurur tabi.
Sen ne yapıyorsun oğlum? 556 kaldı. Bekle ben çıkıyorum.
556 var burada.
Nerede?
Dolu var işte. Aha burada ben 7.62'ye geçtim ya.
Ha yanımızda drop yanımızda.
Arkalandılar. Onlar arkalandı.
Drop yanımızda, gidelim mi?
Nerede?
Sağımızda hemen.
Göremiyorum.
Aha işaretimde.
Alıp çıkarım diyorsan al.
Al. Bakalım mı?
Bence gerek yok ya. Orada adam var zaten. Kaynıyor. Yerimizi koruyalım, birinciliği oynayalım. Alıp gelirim ölmem diyorsan al.
Tamam ya neyse. Oraya gelen oynayalım.
Oraya vururlar abi zaten.
Aynen drop'a geliyorlar zaten. Drop'u kesin hafiften de.
Tamam.
Cooker sen sana ateş ettilerdi ya tepeden. Onları kes. Biz de drop'u keselim. Arkadan mı attılar bize, bana mı öyle geldi?
Evet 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 evet. Kukurmenin olduğu yerden attılar. O taraftan daha doğrusu.
Nasıl lan?
Asiktir.
Nereden düştün? İçeride misin?
Hiçbir alakam yok. İçerideyim gel. Masumum, güvendeyim. Masumum ne lan? Neyse güvendeyim yani. Tamir işi olan var mı?
Etrafa kaldı beyler. Tamam, kit yok. Arkadan yedin, arkadan.
Uf. Yasin baba kitin var mı?
Var var, ayıp ediyorum. Gel. Al.
Eyvallah.
İşaretimden de bir takım böyle sağlı sağlı gelecek. Gelmeye çalışıyor.
Bak burada bir takım var.
Aynen.
Bu seyfi de versin birinciyiz ya.
Bak şu atıyor bize şu.
Hadi oğlum bize. Bize ver. Elimize ver.
Bak bu atıyor bize.
İşte bu ya. Nerede?
İşaretimde.
Markımı attım, oradan gelecekler bize.
Bu he. Hem de çok güzel atıyor.
Ya güzel at. Aa, arkadan yemeyelim, dikkat edin.
Yo, yo.
İki kişi arkaya baksın, iki kişi o tarafa baksın beyler.
Ya. Beyler hiç göstermeyelim, evde kalın.
Bizim şurayı patlatmamız lazım bakır. Bak adamlar bize bakıyor.
Drop'takini düşürdüm.
Var mı bir tane daha dropta?
Acil gelmen lazım.
Yok, başka yok şu anda.
Bu tarafta acil kıkır kıkır. Sisleyip gelmen lazım hatta.
Abi üstümüzdeki mantardaymış adam. Üstümüzdeki mantarda.
Bakıyorum. Headshot'lı o. Headshot'lı üst katında, tamam mı?
Gel gel.
Haberiniz olsun. Sen adamı kaldır.
Hadi.
Tamam kaldırdım, ben şeye bakıyorum.
Kaldırdın mı? Kaldırdın.
Ona bakıyorum, sıkıntı yok. Mantar bende.
Üst katla demirli yerden bakıyor bana. Tamam, bana oradan baktı.
Şurada bir yerde düşürdüm.
Bir molotof atayım mı? Yetişmedi.
Araba geldi. O motor geldi.
Motor şu arkaya attı.
Nereye?
Şu arkaya kendini attı. İşaretimin arkasına. Hatta şu eve gitti.
Mantara dikkat edin.
Motor şu eve girdi.
Mantarın arkasında da var. Ben bir mantara rush atıyorum beyler.
Şurada birileri daha var. Bak koşuyorlar bak.
Burada.
Koşuyorlar bak.
Lan sağa sola drop attım.
Ne meyve tabağı yapsın.
Şu an durur musun? Bende adam var ha, haberiniz olsun.
Sen orayı alın bakın ben burayı alıyorum.
Alamam şu anda burayı.
Geldim ben sana.
Geldi adam. Evin arkasına doğru.
Ben yerdeyim.
Bakın bir takım da burada var.
Maviye doğru bir adam vardı en son.
Şu işaretleyen yerde drop alacak. Dikkat edin.
Onlar ne alaka? Nasıl geçtiniz oraya ya?
Öldü. İşaretlediğim yer öldü.
Beyler ben şurayı arkalayacağım.
Bekleyin abi yerimiz iyi.
Buradaki ölmüş la. Buradaki ölmüş.
Lütfen yerimiz iyi.
Tamam iyi abi, bekliyoruz.
Bana gelin.
Sıkıntı yok. Tamam geleceğiz abi, bir saniye.
Aslında abi ikiniz de ya.
Geleceğiz.
Gürsel bana gelmeniz lazım ikinizin de.
Abi geleceğiz bir saniye. Bir oyunun arkasını bir kontrol edelim.
Bak şurada bir takım var. Bak ben bunları da alıyorum bak. Tam burada bir takım var.
Abi oyun anladığından adam geliyor ya.
Tamam hep beraber buradayız.
Arkası öldü. Arkası öldü.
Baba.
Ya kızım bir durun lütfen ya.
Ya Gürsel git çocuklarınla ilgilen. Oyun önemli değil ya.
Mantardalar mı bunlar hala?
Bunlara bakıyorum ya.
Mantarda değiller. Bakın şu tepenin arkasındalar.
En son biri gelir.
İşaret.
Oo gördüm. Fena, çok fena.
Ya o kadar da fena değiller kanka. İki kere düşürdüm ben bunları.
Ha. İyi bari.
O zaman kalk gelip.
Alan bizde geldi de sıkıntı yok.
Şey değil. Birini de şey yaptım aldım.
Onlar bizden önce çıkacak ama değil mi?
Biz çıkmayacağız kanka.
Aynen.
Benim bulunduğum yerde kimse çıkmayacak. Önemli olan darbe.
Tamam, bana sıkıyorlar şu anda. Şu anda bana sıkıyorlar, haberiniz olsun.
O zaman seni kurtarayım.
Şu ağacın altında en son.
Ya Gürsel senin orada ne işin var son dakikada?
Yo tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok hacı.
Daha mantar bitmemiş herhalde. Daha bile mantardan atıyorlar bak.
Mantardan atmıyorlar.
Bak burada adam. Alanın dışından geldi.
Orası öldü.
Bak mantar geliyor buradan.
Bitti.
İşte bu ya. Helal olsun. Şu Gürsel'e bir sıkın ya.
Abi.
Yalnız Gürsel yemin ederim var ya 10 numara 5 yıldız yer söyledim bize.
Neyse beyler ben çıkar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Nereye gidiyorsun? Çorbayı da aldık ya.
Aynen.
Yemeğe gidiyoruz abi.
<clears throat>
Çorbayı aldık.
Tamam bu iş zirvede.
Ulan.
<laughs> Bu iş zirvede bırakılır zaten diyor ya şimdi.
Elinize sağlık. Görüşürüz.
Görüşürüz abi, güle güle.
Hadi eline sağlık.